Selamlar, selamlar, selamlar herkese. Ben Özge, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Melis Deniz'in workshop'unda öğrendiğim taktiklerle yüzümde gördüğünüz bu makyajı yapıyoruz birlikte. Çok fazla lafı uzatmayayım ve direkt videoya geçelim. Beni takip edenler görmüşlerdir. Geçenlerde Melis Deniz'in bir workshop'una katıldım. Nyx Squad ekibiyle birlikte. Biliyorsunuz ki ben de NYX'in marka elçilerinden biriyim artık. Çak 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 çak, bir gün bunların olacağına inanır mıydık? Valla siz benden çok inanıyordunuz büyük ihtimalle ama her neyse. Mutluyuz, huzurluyuz. Ve bu eğitimde aslında makyaja dair her şeyi Melis Deniz bize gösterdi. Ama en önemli detayı bence makyaj öncesi cilt hazırlığı kısmıydı ve ten makyajı aşamasıydı. Çünkü gerçekten hani ben tenimi makyaja hazırladığımı düşünüyordum. Hani sürekli size bunun öneminden bahsediyordum ama ben bile hazırlamıyormuşum arkadaşlar. O yüzden dedim ki bunun kesinlikle detaylı bir videosu gelmeli. Şimdi ilk olarak Melis Deniz daha cildi hazırlamadan her şeyden önce kaşı hazırladı arkadaşlar. Bunu yaparken de NYX'in Brow Glue'sunu kullandı. Bugün tabii ki Melis'in kullandığı şeyleri komple kullanamam çünkü Melis Charlotte'lar falan kullandı. Yani tamam, NYX de çok fazla kullandı. Ama cilt hazırlığında Lancome'lar, Charlotte'lar, şunlar bunlar. Onlar bende yok arkadaşlar. Öncelikle bu arada o da şöyle bir tersine taradı kaşları. Yüzümdeki kusurları biraz daha fazla göreceksiniz ama siz biraz daha yaklaştırdım kendime. Ardından onları uzun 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 normal yönünde taradı ve sabitledi. Tabii onun kullandığı <laughs> mankenin kaş kılları benim kadar uzun değildi. Ama bu benim biliyorsunuz normalde de yaptığım bir işlem. Biraz daha sabırla devam ettiğinizde tabii ki günlük yaşantıda o kadar her şeyi detaylı yapacaksınız diye değil. Çünkü kendisi de söyledi zaten. Mesela günlük yaşantıda ben yapıp çıkıyorum tarzında esprili komik şeyler genel olarak söyledi. Ama biz bunları daha böyle özel gün makyajı olarak düşündüğümüzde, cilt hazırlığı olarak düşündüğümüzde bu kadar yapıştırmak belki daha önemlidir. Günlük yaşantıda olmasa bile dile getireceğim. İyice taradıktan sonra ben zannettim ki burada bitirecek taramayı. Hayır. Şimdi biz normalde Instagram'da şeyi çok görüyoruz. O tarağın arka tarafıyla iyice yapıştırma olayını. Ama Melis Deniz öyle yapmadı. Onun yerine bir kaş tarağı daha aldı ve şunu söyledi. Tabii ki de yüzünüzü çizmeyecek ama ne yazık ki en iyi kaş tarağı aynı zamanda böyle biraz sert olandır dedi. Bu benim hayatımda kullandığım en güzel kaş tarağı bu arada. NYX'in Micro Brow Pencil'larından bu. Arka tarafında böyle kaşınızı doldurabileceğiniz incecik, adı üzerinde mikro bir ucu var ve benim hayatımda sevdiğim ilk kaş kalemidir kendisi. Bir tarafı da fırça. Ben de günlük yaşantımda hep bunun fırçasını kullanıyorum. Ve böyle bir fırçayla tekrardan üzerinden geçti. Aslında bunu yaptığımda aynı zamanda ister istemez böyle farklı yöne taramalar yaptığımız için kaşlar biraz yapışabiliyor az önce ben de gördüğünüz gibi ve bu aşamada hem bundan kurtulmuş oluyoruz hem de kaşlar iyice yapışıyor. Kaşta herhangi bir doldurma işlemi yapmadı. Fakat ben şu an böyle kaşıma bir baktığımda özellikle başlangıç noktalarında çok hafif bir doldurma ihtiyacı duyuyorum. Neden? Çünkü geçenlerde şuraya <laughs> yanlışlıkla fazla girdim ve orada bir kıl var. Lift and Snatch ile direkt oraya kıl atabiliyorsunuz ve ucu da böyle aşırı ince bir eyeliner ucu gibi değil kesinlikle ve orada bayağı bildiğiniz kıl gibi görünüyor. Bu kaşımda da fark ettiyseniz şurada bir boşluk var. Böyle çok sert tutmadan, bence en önemli detay bu. Hafif hafif dokundurduğunuzda böyle minimal kıl müdahaleleri yapmış oluyorsunuz. Sonrasında cilt hazırlığına başladı. Daha tonik aşamasını dahi yapmamıştı. Her şeyden önce kaşı yaptı. Neden? Çünkü kaş jelini çok fazla uyguluyoruz ve ister istemez kaş çevresine bulaşıyor. O da bunları temizleyebilmek adına sonrasında her şeyden önce kaşları yapıyor. Şöyle ben biraz burnumun üzerine vahşi davranıyorum. Orada pütürtü oluşumundan nefret ediyorum çünkü. Makyaj öncesinde tonik olarak ben glikolik asit tonik uygulamayı çok seviyorum. Çünkü glikolik asit hem cilde bir parlaklık veriyor hem de ciltteki ölü deriyi alıyor. Böylece cilt çok daha pürüzsüz oluyor. Özellikle bakın T bölgemde şu müdahaleleri yapıyorum. Biliyorsunuz yazın benim cildim yağlanıyor. Ardından serum uyguluyorum. Serum olarak da hem akne eğilimli bir cilt olduğum için içeriğinde niasinamid ve alfa arbutin bulunduran bir serum tercih ediyorum. Aynı zamanda makyaj altında cildi iyi nemlendirmek çok önemli. Ben Hoito markasıyla son dönemde tanıştım arkadaşlar. Aslında bunlar bana PR gönderisiydi. Bir Türk markası ve ben de bu şekilde tanıştım. Büyük ihtimalle çok popüler olmadan tanışmazdım eğer böyle bir iletişimimiz olmuş olmasaydı. Ama iyi ki tanışmışız çünkü çok güzel bir marka. Ve hani şeyi hissediyorsunuz. Ürünlerde gerçekten o içerikleri tertemiz kullanmışlar. Parfümdü, şuydu, buydu. Yok. Bu aşamada şunu söyledi. Hani ister karşınızdaki bir müşteri olsun, ister kendiniz olun. Nemlendirici uygulama aşamasında ve serum aşamasında böyle güzel güzel cilde böyle masaj yapa yapa, orada başka bir ismi de vardı bunun. Bunu yapın ki dedi iyice orada dolaşım hızlansın ve böyle cilt iyice canlansın. Ardından göz altına da serum uyguladı. Göz altına serum uygulamayı makyaj öncesi çok sevdiğini söyledi. Çünkü gözaltı serumlarının hafif yapış yapış bir yapısı var ya. Bu tarz serum uygulandığında makyajın çok daha güzel, özellikle gözaltı kapatıcılarının çok daha iyi, güzel tuttuğunu söyledi. Bence de öyle bu arada.
Nemlendiricinin daha uzun süre durmasını sağlıyor ki serum yapılarını böyle fark edersiniz, yapış yapıştır biraz. Onlar
Valla çok konuşmamaya çalışıyorum ama elimde değil, konuşuyorum. Çünkü YouTube'da konuşulur, dayanamayan gider, terk eder arkadaşlar. Bizim işimiz dayananlarla, izlerken keyif alanlarla. Yok efendim bu kadar çok konuşmasa daha fazla takipçin olurdu. Eğer bu kadar emeğe, bu kadar güzel içeriğe hala daha takipçin yoksa çok konuştuğun için falan filan fişmeken. Yok ya, ben öyle seviyorum. Ve bugün aslında bu kadar az takipçiyle bu kadar hayal ettiğim yerlere yaklaştıysam bence bunun tek nedeni benim bu kadar çok konuşmam sayesinde beni tanımış olmanız ve bu samimiyeti kurmuş olmamız. Bir yandan da Synora markasının bariyer onarıcı kremini kullanıyorum. Bu içeriğinde seramit, ben de Centella asit <laughs> diyorum ama çok yanlış okuduğumun farkındayım. Vitamin B3 ve B5 var. Gerçekten yoğun. İçeriğinde bariyer güçlendiriciler bulunduran bir ürün. Nemlendirme aşamasında şöyle bir olay var. Diyor ki siz nemlendiriciyi baya böyle hani Yeterli bu cilt emdi, güzel nemlendi aşamasına kadar değil, makyaj üstünde kayacak aşamasına kadar nemlendirici uygulayın dedi. O yüzden ben de özel bir makyaj yapıyorsam mutlaka nemlendiriciyi çok fazla kullanıyorum artık. Bu arada göz altıma da Purest'ın kafeinli gözaltı serumunu kullandım. Bence düzenli kullanımda sabah akşam çok güzel etki eden bir ürün. Ardından makyaj bazına geçtiğimizde aslında makyaja başlamadan önce sadece Fix Plus'ı kullanmayı düşünüyordum makyaj bazı ki şu an onu yapacağım. Ama birçok kişinin cildi biliyorum ki kuru ve hepimiz daha böyle ıslak ıslak görünümleri seviyoruz. Mat görünümleri çok da tercih etmiyoruz. Tabii ki bir gün moda olduğunda hepimiz en çok onu tercih edeceğiz, onu da biliyorum. Ama şu an daha böyle nemli nemli görünümleri tercih ettiğimiz için Fix Plus'ın üzerine makyajımın daha ışıl ışıl durması için baz olarak Maybelline'in 4-in-1 Perfector'ını uygulayacağım. Bu arada o eğitimde NYX'in bir tane böyle plumplı bir makyaj bazı var. Yeşilli, şeffaf görünüyor. Onu uyguladı ve hepimiz böyle çok iyi olduk. Ben de ona istiyorum, alacağım. Onun haricinde de üzerine fondöten olarak NYX'in Blur fondötenini uyguladı. Blur böyle daha mat yapılı bir fondöten olmasına rağmen aslında o kadar iyi alttan cildi hazırladı ki normal doğal bitişli bir fondöten gibi durdu. O bu arada Lancome'un serumunu kullandı. Charlotte Tilbury'nin de şeyini kullandı, nemlendiricisini kullandı. Hatta Oben Alkan'a önermiş. Oben Alkan da geçenlerde TikTok'ta bir etkinliğe hazırlanırken o nemlendiriciyi Melis Deniz önerisidir diye gösterdi. Bam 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 bam. Okey, Maybelline'in 4-in-1 Perfector'ını uyguluyorum. Şöyle bir. Bu ürünün kapatıcılığı yok. Zaten marka bu üründe bir kapatıcılık vaat etmiyor. Bu ürünün olayı cildi bu glass skin efektine daha fazla uydurmak, daha böyle cam gibi sağlıklı, fresh göstermek arkadaşlar. Ben 1,5 numaralı <laughs> rengini kullanıyorum ve hani bu nasıl bir şanstır ki sanki laboratuvardan benim ten rengime özel üretilmiş gibi bir yapısı var. Bu ürün çok güzel bir ürün bence. Tek problemi olarak söyleyebileceğim şey çok iyi sabitlenmemesi ama biz bugün bunu makyaj bazı olarak kullanıyoruz ve zaten makyajımızı en sonunda özel bir güne cilt makyajı olduğu için haliyle zaten sabitleyeceğiz. O yandan bir sıkıntı yok. Ben biliyorsunuz süngerdense her zaman için fırça kullanımını tercih ediyorum. Fırça bana daha rahat hissettiriyor. Fondöten aşamasında fondöten <laughs> kullanmayacağım. Belki şu an kızıyorsunuz bana ama çok uzun zamandır YouTube'da içerik üretmediğim için yeni deneyimlediğim ve memnun kaldığım şeyleri size göstermek istiyorum. Kissera markasını belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Kissera'nın Luxury Perfection Collagen BB kremi. Ambalajlaması aşırı güzel bir ürün. Bu bir BB krem. Renk seçeneği çok fazla yok. Çok açık tenlere nasıl olur bilmiyorum. Benim tenim hiç bronzlaşmadan önceki, şu an biraz bronzum açıkçası. Sürüş derslerinde bana vuran güneş yetti bronzlaşmam için ama bana biraz açık kalıyor. Bunu neyle karıştıracağım? Garnier'ın C vitamini güneş kremiyle karıştıracağım. Çünkü bu da biraz koyu bir ürün. Ama bunun ilginç bir yanı ciltte biraz bekledikten sonra Ciltle güzelce bütünleşiyor olması. Böylece cildimi çok yoğunlaştırmadan aslında ki özel günlerde de örtücü güzel bir BB krem bulduğunuzda onu kullanabilirsiniz. Bu da bunun ispatı olacak birazdan. Hem güneş koruyucu etkisi olacak. Çünkü yazın bolca kır düğününe katılıyoruz biliyorsunuz ki. O yüzden bence bir sıkıntı olmaz bu noktada. Güneş kremiyle karıştırmamız çok daha iyi hatta. Tamamdır. <laughs> Bu ikiliyi karıştırdım ve dağıtıyorum. İki taraf arasındaki farka bakar mısınız? Ben bu farkı çok seviyorum. Ay, burası resmen sağlık kazandı bir anda. Cildimi bu şekilde aslında çok fazla şey varmış gibi ama bir o kadar da ince ve doğal bitişli hazırladım. Şurada gördüğünüz bir lekem var. Bu aknenin ne kadar büyük bir akne olduğunu <laughs> zamanında, lekesinin başlarda ne kadar koyu olduğunu beni böyle düzenli takip edenler mutlaka görmüşlerdir. Onun haricinde böyle çok örtme gereği duymuyorum. Bir tek onu bir türlü kapatamıyorum. Orada bekleye dursun. Bir yandan da somon rengi bir corrector kullanacağım. Bu arada NYX'in Pro Fix Stick'lerini kullanıyorum bunun için. 0.4 Dark Peach rengini alıyorum. Bunun bu arada pembesi çok güzel. Pink olarak geçiyor direkt o da ve Duygu Özaslan'da falan bile görüyorsunuzdur. Ama ben açık tenli olmadığım için ve benim göz altlarım gerçekten korkunç olduğu için ben Dark Peach'ini tercih ettim corrector olarak. Onu parmaklarımla dağıtacağım. Nemli nemli bir ürün bu arada bunlar. Tam böyle aslında palet formlu correctorların stick formlu olduğunu düşünün yapı olarak. Sert değiller asla. Şöyle göz altımı nötrlüyorum. Bu arada Melis Deniz corrector kullanmıyor. Onun tercihi şu yönde. Göz altıyla aynı renkte bir kapatıcıyı öncelikle kullanmak. Ben de 04 bejini kullanıyorum NYX'in Bare With Me'lerinden. Ardından da daha açık renkle gölgelendirmeyi yapmak. Yine açık renkli bir concealer'la bu şekilde corrector'a ihtiyaç duymadığını söylüyor. Bir de o da aynı şekilde bir paletin üzerine sıkarak bunları yapıyor. Tabii ki hani bir manken kullandığı için böyle yapıyordur ama ben de her zaman size söylüyorum. Ürünü yüzünüze direkt sıkmaktan bırakmaktansa elinizin üzerine ya da işte varsa bir paletinizin üzerine sıkın ve o şekilde dağıtın ki kontrol sizde olsun. Öteki türlü kontrol sizde olmuyor. Bir anda her yana dağılıyor. Ama bu şekilde bakın ben direkt göz altıma uygulayabiliyorum ve o dağılmaları engelliyorum. Yine bir detay. Daha aydınlıkla da bunu yapacağız ama göz kapağına o da kapatıcı geçti o gün ama şöyle yaptı. Tamamına geçmedi. Onun yerine gözün şu iç kısmını böyle de her zaman aydınlık göstermemiz daha iyi oluyor ya. Göz daha büyük, daha açık, daha çekik gözüküyor. O yüzden gözün iç kısmına aynen bu şekilde uyguladım. Bizim de ona gün sorduğumuz şeylerden biri şuydu. Bu kadar nemlendirdik. Ciltte fondötenin böyle güzel doğal durması çok hoşumuza gitti. Nemli nemli aman olsun falan. Hep kremleri kullandık, likitleri kullandık. Abi peki niye en sonunda her şeyin üstünden pudra geçtik? Şöyle, bunu da birazdan göstereceğim. Birazdan. Spoiler vermeyeyim, kendimi tutayım. Bu şekilde göz altlarını da kapattıktan sonra kontür işlemine geçtim. Melis Deniz'in çok popüler bir kontür videosu var zaten, görmüşsünüzdür. Tarte'ın Sculpt Tape'lerinden Dark'ını kullanacağım ben. Deep Bronze'unu pardon. Biraz yoğun ve koyu olacak ama neyse. Şunu söyledi. Bir atıyorum cetvel ya da bir fırça fark etmez. Bunu dudak bitişimizden biliyorsunuz ki şöyle kulağımıza hizalıyoruz.
Kulağımızın üstünden dudağınıza kadar düşürmemizin sebebi aslında kemiği normal hissettiğiniz zaman da görebilirsiniz ama burada gözünüzle o çizgiyi yaratabilmeniz adına bu çok daha iyi bir yöntem. Buna yapıştırdığım için biraz daha yukarıda oluyor ve yoğun uygulamaktan da korkmuyorum. Geldiği günden beri başka hiçbir şey kullanmıyoruz zaten.
Bu bizim kontür çizgimiz. Direkt bu bizim kontür çizgimiz. Fakat son zamanlarda lift etkili yüzü hepimiz daha fazla seviyoruz. Son zamanlarda geçtim. Her zaman için lift etkili yüz daha güzel olduğu için biz bunun üzerinden geçtiğimizde kontür ürünümüzü işte o lift etkili şeyi veriyoruz. Çene kontürünü sevmediğini söyledi. Daha böyle sakallıymış gibi gösterdiğini, hoşlanmadığını söyledi. Alın kısmı için şunu söyledi. Biz zaten yüzü daraltıyoruz. Bir de üstüne gidip alından geçtiğimizde bu sefer yüzü basabiliyoruz. O yüzden şuraya dokunmak yerine daha çok bu bölümlere paralel bir şekilde yine kontür uygulamayı daha doğru bulduğunu söyledi. Böylece yüzü aslında iyice daraltmış oluyoruz. Ve yine bakın hizalıyorum. Hizamın üzerinden bu taraf biraz daha ne yazık ki kalın ve fazla oldu. Çekiyorum çizgimi. Bu şekilde bir kontür yaptığını söyledi. Sıra burun kontürüne geldiğinde bu arada gerçekten aşırı minik fırçalara geçti. Hani kontürü belki şunu sürdüğü aşamada olmasa da devamında çok minik fırçalar kullandı. Ben bu aşamada da <laughs> daha minik bir fırçaya geçeceğim. Çünkü burun kontürü beni çok tedirgin ediyor. Şimdi burun yapısına göre değiştiğini söyledi. Mesela dedi ki bazı burunların şurası çok dar oluyor dedi. Gidip de buraya da o uzun kontürü uyguladığınızda koyu renk burun iyice daralır ve kötü durur dedi. Bu biraz aslında buruna göre müdahale. Mesela ben kendime upuzun kontürleri yakıştırmıyorum. Çünkü şu anda da bakın baktığımızda şurada bir genişliğim var. Böyle gittiğimde zaten şurada böyle muazzam bir genişlik yok. Ben kendimde en çok şu üçgen kontürü seviyorum. Biraz kişinin de kendini rahat hissettiği, bunu hep konuştuk o günü zaten. O yüzden ben de biraz şu aynama bakıp üçgen halinde bir kontür uygulaması yapacağım. Bakın çizerken dahi beceremiyorum yani. Ötesi yok bunun. Ve şunu söyledi. Burun ucu düşük olduğunda dedi hep böyle buraya koyu renkleri basıp açık renk uygulamıyoruz dedi. Ama dedi bu hata çünkü siz açık rengi buraya uyguladığınızda orası yükseleceği için burnun basıklığını giderecek. Yine buraya koyu renk kontürünü uyguladı ama açık rengi de uyguladı. Ben de o yüzden aynı şekilde bir uygulama yapıyorum. Bence böyle çok okey. Ben bu tarz kontürü daha çok seviyorum. Bence üçgen kontür herkesin burnunu en çok daraltan kontür. Anneme kaptırdım kontür fırçamı. Meşhur hep kullandığım vardı ya. O yüzden bu aslında bir göz fırçası. Ben bununla biliyorsunuz kapatıcı <laughs> uyguluyorum. Ama şimdi kontürümü bununla dağıtacağım. Ve tabii ki yukarı yukarı kontürü dağıtıyoruz. Bu çok önemli bir detay. Bir de benim kontürüm böyle daha koyu renk olduğu için şu an daha kızılımsı durdu. Ben dayanamam, bir şeyi almayı kafaya taktıysam koyu rengini aldım. Keşke dayansaydım. Yüz nasıl değişti ama anında. Burun kontürümü daha da minik bir şeyle dağıtacağım. Şöyle bir göz fırçasıyla dağıtıyorum. Hatta burnun orta kısmını aydınlatma işlemi yaptığımız noktada dudak fırçası tercih etti. Ve şunu da söyledi. Bakın bu detayı unuttum.
Bunu ben özellikle böyle Hollywood makyajları yaptığımda söylüyorum. Detayı veriyorum size. Şuradan devam ettiriyorlar ve oradaki derinliği sağlıyorlar.
Burası da biraz düz geliyor ya. Şurayı derinleştireceğim ki
Onu yeni öğrendim videodan.
evet, hem doğal far gibi görünüyor
Evet,
Bunu çok
burası.
çok iyi.
yapıyorlar diyor. Bakın alttan aydınlık etkiyi destekliyorlar. Üstten de şöyle bir gölge devam ettiriyorlar. Böylece oranın kemiği daha da belirginleşmiş oluyor. Yani şu şekilde bu çizgiyi devam ettirdiklerini aslında düşünebiliriz. Bunu çok yapıyorlar ve gerçekten çok güzel bir derinlik efekti veriyor. O da bu detayı söyledi. Alttan da aydınlattığımızda böyle göz iyice seksi gözüküyor. Benim hep takıldığım bir detayda böyle aydınlanma yaşadığım günlerden biriydi. O da ben hep diyorum ki ya burnu böyle yapıyoruz da diyorum, çok böyle bir daralmıyor, hoşuma gitmiyor oluyordum. O noktada şu kenarlardan yapılan aydınlatmanın da önemini o gün anladım. Farkı böyle canlı canlı gördüm. Birazdan onu da yapacağız. Burnumun ucundakini de dağıtıyorum. Aydınlatma aşaması için şöyle IRL filtremi alıyorum. Revolution'ın bu rengi C6 rengi. C6 olduğuna bakmayın. Birazdan beni nasıl aydınlattığını göreceksiniz. Elimin üzerine aldım. Öncelikle bence siz de şu an çok <laughs> heyecanlandınız. Burun kısmından geçeceğim. Tam olarak böyle incecik bir çizgi çekiyor ve onu dağıtıyor. Ben kaşımın ortasından da geçiyorum çünkü kaşlarım bana çok yakın geliyor. İlginçtir ki o aydınlık kısmı geldiğinde asıl daraldı. Çünkü o oyunu aydınlık geldiğinde gördük. Aynı şekilde burun ucunda da bunu yapıyoruz. Şunu söylüyor. Başladık. Gidiyor, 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 gidiyor. Diyor ki şöyle, bunun videosunu da paylaşmıştım. Bir hareket diyor. Yapıyor. İşte o noktada gözünü o aydınlatacağımız kısmı iyice ortaya çıkıyor. Buna eliniz alışsın.
Kendinizi de böyle yapacaksınız.
Aa.
Bileğinizin hareketi böyle olacak. Kuş uçuyor.
Diyor. Benim de elim alışık değil. Şu an ben de tam yapamadım. Geleceğiz, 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 geleceğiz. Yes. <laughs> Ve işte bunun önemli olduğunu söylüyor. Az önceki kapatıcı dağıttığım fırçamı aldım. Ve tampon tampon böyle çizgilerimi çok aşmadan dikkatli bir şekilde dağıtıyorum. Parmaklarımla şuradaki dağıtmayı yapıyorum. Burnum nasıl inceldi? İşte bakın asıl incelik burada çıkıyor demiştim size. Ardından da geliyoruz pudraya. O toz bir pudra kullanıyor ama benim toz bir pudram yok ne yazık ki. Şimdi bu aşamada böyle boşuna mı o kadar parladık diyeceksiniz. Bu arada toz pudrama geçmeden önce unuttum. Allık olarak da başta bu gelin makyajlarında falan olay budur zaten biliyorsunuz. Likit allık uygulanır. İşte highlighter kullanılacaksa krem bir highlighter kullanılır ve ardından gerekli sabitlenmeler yapıldıktan sonra toz ürünlerle tekrar üstünden geçilir. Bu sayede kalıcılık, hani sabah yapılsın o makyaj, sonraki gün 48 saat bile bence dayanır. Suya girsin çıksın, hatta bir gelinin bunu yaptığını söylemişti. Suya girsin çıksın gelin. Yine de o makyaj yüzünde kalır, oynamaz. Sular böyle üstünden akar gider. Bu aslında bu teknikleri uygulamakla alakalı. Eğer siz de bir gelin makyajı yapacaksanız bu şekilde destekleyebilirsiniz. Bir şey daha göstereceğim.
Allığımızı da bu şekilde uyguladık. Az önce göstermeyi unuttuğum bir detay daha. Şöyle gözün dış köşelerine de az önce çektiğimiz çizgilerle paralel gibi düşünebilirsiniz. Yine kontür uygulamak ve onu bakın yine bu şekilde dağıtmak. Bu şekilde daha göz makyajına başlamadan göz makyajı yapmış oluyorsunuz.
Şimdi burayı boş bırakmamın sebebi, zaten karşıdan çok net görüyorsunuzdur. Nereye gölgelendireceğimi çok daha iyi görebiliyorum.
Evet. O da bunu gösterdi ve bakar mısınız? Highlighter uygulamadı sanki diye hatırlıyorum ama böyle highlighter herkes için vazgeçilmez. Ben çok sevmiyorum <laughs> highlighter görünümünü. Ama yine de siz sevdiğiniz için şu anda uyguluyorum. Şöyle bir C yapıyorum. Çok okey bence şu anda. Burnumun ucundan da geçiyorum ama şu daralttığım noktadan geçmeyeceğim. Zaten orası <laughs> hassas. Hiç gerek yok. Dağıtıyorum. Şimdi bu kadar işlem yaptık. Mükemmel nemli nemli bir görünüm elde ettik ama her şeyde maşallah bayağı yoğun yani. Bizlerin şoka uğradığı nokta şuydu arkadaşlar. Bu kadar nemli makyajı yaptıktan sonra bunun üzerinden toz bir pudrayla çılgınlarca geçmek. Tamamının üzerinden. Ve biz de şimdi bunu yapacağız. Öncelikle göz altıma baking yapar gibi. Benim toz pudram <laughs> olmadığı için böyle yapıyorum. Bu arada o da toz pudra alıyor. Ama böyle tozu yaldır yaldır uygulamıyor. Dikkat, hani azalta azalta, incelte incelte uyguluyor. Aynı şekilde şu çekikliği devam ettirmek için burada biraz dikkat edeceğiz. Yine az önce yaptığımız işlemi devam ettireceğiz ama göz kapağına gelmeyeceğiz. Bu önemli bir detay. Çünkü göz kapağına getirdiğinizde iş bitiyor. Nasıl eğer ışıl ışıl ben buradayım diyen bir makyaj istiyorsanız göz kapağına getirdiğiniz takdirde anında şeyi kaybediyorsunuz. O bunu tabii daha iyi bir dilde anlatmıştı. Ben o kadar iyi bir dilde anlatamıyorum. Diyor ki gelinim mesela gülmüyorsa eğer
Gülücük eğer ihtiyacınız varsa dediğim gibi bunu pudrayla desteklerseniz çok daha iyi olur.
gülme gülme. Hop bir gülen yüz çiziyorum ona. Bu arada mesela siz de özel günlerinizde bu metotları uygulamak için biliyorsunuz sadece Instagram'da değil YouTube'da da kaydedebiliyorsunuz. Şöyle burnumun ortasına da uyguladığım o şeyin üzerinden zaten mini bir sünger kullanıyorum. Oradan da geçiyorum. Bu hassas bir nokta, burnu yamultmamak için. Bana ödüm patlıyor burnu yamultacağım diye. Burası böyle sizin olduğunuz aşama arkadaşlar. Her yerin üzerinden geçiyoruz pudrayı. Oralardan öncelikle baking yapar gibi geçtik ama sadece oralardan değil, tüm makyajın üzerinden pudra geçtiğimizi daha en başında çaktırmıştım size. Bunun nedeni makyajın sabitlenmesi, pişmesi bir yandan ve aslında bu kadar şey varken doğal durması. İşte o doğallığı pudraya borçluyuz. Hep bunu söylüyor. Pudra geçeceksin doğal durmasını istersen diyor. Ama pudra o zaman matlaşıyor diyorsun. E tamam, pudraya geçtikten sonra üstüne makyaj sabitleyici spreyi sıkacaksın diyor. Gelelim göze.
Çok bir şey yapmayacağız. Direkt bu paleti kullandı o da o gün. Ben de aynısını yapacağım. Bir dağıtma fırçası alıyorum ve çok da koyu olmayan bir rengi alıp şöyle bir gözümün dış köşesine uyguluyorum. Bakın aynı şekilde şuradaki kontürümün üzerinden de geçiyorum. Tabii benim kontürüm çok koyu bir <laughs> kontür olduğu için şöyle biraz şu ikisini karıştırayım, daha iyi olacak. Yine geçişimi uyguluyorum ve o kontürün üstünden geçiyorum. Yandım ama şu çektiğim çizginin. Bunu bu arada söylüyor. Diyor ki yani videolarında da görürsünüz. Devam ediyor. Çekiklik istiyorsanız devam ettirin diyor. Bu hatta devam ettiriyorum. Alttaki aydınlığımı bozmadan. Yine iki rengimi karıştırdım bakın. Aynı şekilde bu tarafta da. Fırçayı ne kadar serbest tutarsanız o kadar soft olur makyaj. Bunu lütfen unutmayın. Bu en çok hata yapılan detaylardan biri. Kontürü destekleyip bir bütünlük sağlıyorum. Bu gerçekten bu Hollywood makyajlarında aşırı gördüğümüz bir şey. Beyaz far uygulayacağız. O da aynen bu farı uyguladı ve en sevdiği şey olduğunu, far olduğunu söyledi. Hatta bu farın olduğu bir sürü palet olduğunu ama bu paletteki beyazın bir başka <laughs> güzel olduğunu söyledi. Gerçekten öyle. Gözümü kapatıyorum ve bakın o az önce aydınlık bıraktığımız kısma bol bol alıp alıp tampon tampon yapa yapa ve şurada bakın onu yükselte yükselte uyguluyoruz. Nasıl ama? Ve şunu söyledi. Yeni far almadan fırçada kalanı gözün tamamında devam ettiriyoruz. Az önce far uyguladığım fırçaya ürünü almadan hemen gözümün dış köşesinden tekrar bir geçiyorum. Böylece orada doğal bir karışım sağlıyorum. Gözün altına bir şey geçmedi diye hatırlıyorum. Şu beyaz farımı alacağım ve şöyle göz pınarlarıma geçeceğim. Neden bu fırçayla? Çünkü ben göz pınarlarıma biraz gıcığım biliyorsunuz. Böyle çok aydınlatma olayında. Çok hoşlanmıyorum. Sonrasında eyeliner'a geçtiğimizde tabii ki Epic Liner kullandı. Çünkü Epic Liner en güzel <laughs> eyeliner. Ama şöyle yaptı. Epic Liner'ı hatta o noktada böyle gözü gerdi ve sadece kirpik dibine, tüm böyle kirpik dibinden geçti. Bu arada mesela bir göz büyük bir göz küçükse eğer gelinde o zaman birinin içine koyu renk kalem sürüp diğerine sürmüyormuş. Bu da bir detay. Sonrasında onu dağıttı eyeliner'ı. Ben de öyle yapıyorum. Ve bakın zaten dağıtırken düz devam ettirdiğinizde ben de öyle yapıyorum. O eyeliner kuyruğu oluşuyor arkadaşlar. Sonrasında da bunu netledi. Tekrar eyeliner geçti üstünden. Bu arada bunu birkaç defa dağıtarak yaptı. Ve bakın yine dağıtırken dümdüz gittiğinizde o zaten çizgisi oluşuyor.
Maskaramızı uyguluyoruz. O da bu maskarayı uyguladı ve bu maskara gerçekten çok güzel. Bu arada o da kıvırmadı. Çünkü zaten kirpik takacaklarını ve kıvırmaya gerek olmadığını, kıvırırken herkesin çok ürktüğünü, strese sokmayı anlamsız bulduğunu söyledi. Bence de çok haklı. <laughs> Gözün iç kısmına kendisine uygulayacaksa eğer beyaz kalem uyguladığını ama gelinlerine ise eğer ten rengini uygulayıp riske atmadığını söyledi. Tam olarak böyle söylemese de anladığım şey buydu. Ben de aynı şeyi yapıyorum. Büyük bir pudra fırçası alıyoruz ve göz altımıza süpürüyoruz. <laughs> Ne kadar doğal değil mi şu an her şey? Okey, şimdi geldik tozlara. Bir bronzer alıyorum. İç taraftaki çok sıcak bir renk olduğu için daha böyle soğuk tonlu. Physicians Formula'nın hala var mı bu ürünü bilmiyorum. Ama bu ürünü alıyorum. Bu artık bronzer aşaması arkadaşlar. Bunu kontür gibi düşünmemek lazım. Kontürümüzü zaten yaptık ve yüzümüzü boyutlandırdık. Şimdi o boyutun üzerinden şekillenmeyi destekliyoruz diyebilirim. O da çünkü bu aşamada bronzer uyguladı ve günlük makyajlarda soğuk ürünlerdense sıcak ürünleri onun da tercih ettiğini söyledi. Bence çok <laughs> mantıklı. Ben de öyle seviyorum. Üzerinden yine burnumun şöyle bir az önce kontür yaptığım yerlerden yine minik bir gölge fırçasına bu ürünümden alıp geçiyorum. Ardından toz bir allık uyguladı. O böyle bayağı pigmentli, daha böyle ışıl ışıl bir toz allık uyguladı. Ben de şu pembemi alacağım. Alttaki rengime benzer. Biraz şuradaki ışıltıyla karıştıracağım. Önce bir elimde kontrol edip, bunu hep söylüyorum. Ben çok cesaret edemem fazla. Allah biliyorsunuz. Uyguluyorum. Şimdi bayağı mat mat her şey. Bu arada onun uyguladığı bayağı Armani'nin ışıl ışıl bir allığıydı. Aynı şekilde burada da uygulayalım. Bakar mısınız elimin üstünde ne kadar azalttığım ürünü aldıktan sonra. Elin üstünde ürünü azaltmanız o kadar önemli ki. Benim hayatta en sevdiğim highlighter <laughs> uygun fiyatlı olan ve hatta bence yüksek fiyatlardan da çok seviyorum. Revolution'ın Just My Type'ı. O highlighter uygulamadı. Hatta biz sonra deyince okey tam uygulayalım dedi ama highlighter'ı ben de yani çok tercih edemiyorum çünkü highlighter gözeneğinizi ortaya <laughs> çıkarıyor. Yani gerek yok bence ama geçelim yine de şöyle. Şöyle dudak üstünde bence hiçbir anlamı yok ama geçelim. Sonrasında bu arada bunu söyledi ve bakın ben de unuttum. Herkes dudaklarını nemlendirmeyi unutuyor makyajın başında hazırlanırken dedi. Ama en önemli şey dudağı nemlendirmek dedi. Dudaktaki rujun görünümü için ve ben yine unuttum. Sonrasında zaten yani NYX'in Nude Truffle'ı dünyanın en iyi dudak kalemi. Kahve tonlu, soğuk, her rujla olabilecek. Bu komboyu çok sevdiğini söyledi. NYX'in Smoothie Whip'lerinden kisli bir şeydi bu. Kitty Belly. Şok değil mi? Bununla bunu asla birleştirmeyiz. Ve dudaktaki çerçeveyi dağıtmayı pek sevmediğini söyledi. Ardından da en sevdiği Fat Oil'in NYX'in Super Model'ı olduğunu söyledi. Ve bu komboyu yaptı.
Smooth Whip'ler benim en sevdiğim likit mat rujlardan. Ya bir Matte Resistance'ları seviyorum, iki Smooth'ları seviyorum. Çünkü gerçekten yumuşacık bir dokusu var. Kabuk kabuk olmuyor. Çok güzeller. Böyle bir dudak kombosu yaptı. Gelelim son aşamaya. O da gerçekten yaldır yaldır olana kadar, sırılsıklam olana kadar sabitleyici sıkmak. MAC'in Prep and Prime'ını kullanıyorum. O NYX'in ışıltılı makyaj sabitleyicisini sıktı. Bence o sabitleme ve ışıltı anlamında bundan daha güzel. Bu daha bana şey gibi geliyor. Nemlendirme gibi geliyor. Bu şekilde sırılsıklam olana kadar sabitledikten sonra bunu hızlıca kurutuyoruz. Her yerden eşit olacak şekilde. Bayağı bildiğiniz bu arada makyajı yaptığım modelin etrafına yardımcılarından ikisi geldi. <laughs> Kurutucuları tutmaya başladılar iki taraflı. Çünkü en önemli aşama bakar mısınız? Bence çok okey. Örgülerimi de indirdim. Ve makyajımın son hali bu şekilde. Biraz uzun sürdü farkındayım ama size bayağı bildiğiniz bir workshop'un özetini yaptığım gibi bir şey. Umarım izlersiniz. Umarım izlerken keyif alırsınız diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ki en önemli detay bu. Unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Sizi yorumlarda bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.